بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Değerli Ehl-i Beyt dostları, kısaca ve basit bir şekilde Alevi İslam inancında ahiret konusunu işleyeceğiz ve bunun hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her şeye kadir olduğunu, her şeyi yarattığı gibi tekrardan yaratmaya gücü yettiğini bize bildirmiş. Yazın, sonbaharda, kışın bitkileri, ağaçları, yeşillikleri öldürdüğünü ve ilkbaharda ve yazda onları tekrardan dirilttiğinden bahsetmiş. Sonbahar mevsiminde ne oluyor? Ağaçlar, bitkiler, yeşillikler soluyorlar. Ondan sonra kuruyorlar, dökülüyorlar. Cansız bir şekilde yere düşüyorlar. Artık o yeşil ağaçlar, yemyeşil ağaçlar, taze olan yapraklar ölüyor, öldürüyor Allahu Teala. Onları yerin üstüne döküyor. Bu şekilde bir ölüm gerçekleşiyor. Ama ilkbahar geldiğinde Allahu Teala tekrar yağmur vesilesiyle, kendi kudretiyle o ağaçları, bitkileri, yaprakları diriltiyor. Tekrardan onlara bir hayat veriyor, yemyeşil yapıyor, canlandırıyor hepsini. Biz de bu şekilde yaratıldık ve bu şekilde öldürüleceğiz ve bu şekilde tekrardan diriltileceğiz Allahu Teala tarafından. Dirilttikten sonra da yaptığımız işlerin, işlediğimiz fiillerin karşılığını göreceğiz, neticesini alacağız. İyilik yapanlar cennete gidecek, orada huzur ve mutluluk içinde yaşarken, kötülük yapanlar, zulmedenler cehenneme gidecek ve orada sonsuz bir acı, işkence ve azap görecekler.
İnsanlar iki kısımdan oluşmaktadır. Bazı insanlar Allahu Teala'yı sever, dindardırlar, doğru konuşurlar, doğru söylerler, doğru işler yaparlar, yararlı ve faydalı işler yaparlar. İşleri de hakkınca ve doğru bir şekilde yerine getirirler. İnsanlara iyilik yaparlar, insanlara merhamet ederler, çaresiz ve acizlere, yoksullara yardım ederler. Kimseye eziyet etmezler, haksızlık yapmazlar, zalimlere düşmanlık yaparlar. Bu tür insanları Allahu Teala sever, onlara değer verir ve onlara gerekli mükafatı verir. Bazı insanlar ise dinsizdir, yalancıdır, insanlara eziyet ederler, kötü işler yaparlar, insanların mallarını zorla ellerinden alırlar. Haksızlığa uğramış mazlumlara, çaresizlere, yoksullara yardım etmezler. Bu tür insanlar da zararlı ve Allah'ın sevmediği insanlardır. Bunlar da gerektiği cezaya çarptırılacaklardır. Evet, ahiret dünyası hak olan bir dünyadır ve öldükten sonra herkes o aleme gidecektir. Dedik ki insanlar iki kısma ayrılır. Birinci kısım dindar ve iyilik yapan kişilerdi. Diğer grup ise dinsiz ve kötü işler yapan kişilerdi. Acaba iyilik yapan, insan gibi yaşayan, akıl ve mantık yolunda giden kişiler, hayırseverler ile kötü işler yapanlar, zararlı işler yapanlar, insanlara zulmedenler eşit olur mu Allah katında? Aynı olur mu? Bu insanlar, iyiler ve kötüler yaptıkları işlerin karşılığını görmeyecekler mi? Mükafatlarını veya cezalarını almayacaklar mı? Allahu Teala buyuruyor ki, iyilik yapanlar, hayır işler yapanlar ile kötü işler yapanlar benim yanımda asla eşit değildirler. Ben ikisine de aynı şekilde davranmam. Güçlü olan Allah'ın ahiret dünyası adında başka bir dünyası daha vardır.
İnsan öldüğünde o dünya ve aleme gider. Eğer biz iyiliksever, iyi işler yapan, Allah'ın emir ve fermanlarını yerine getiren kişiler olursak Allahu Teala bize en güzel şekilde mükafat verecek ve cennetinde bize yer verecek ve huzur ve mutluluk içinde, en güzel rahatlık içinde orada yaşayacağız. Eğer kötü işler yaparsak, Allah'a itaatsizlik yaparsak, Allah'ın sözlerini dinlemez isek, o zaman da işlerimizin karşılığı ve neticesi olan gerekli azaba, işkenceye tabi olacağız ve oradaki dayanılmaz acılara, işkencelere katlanamayacağız ve acı üstüne acı çekeceğiz sonsuza kadar. Allahu Teala inşallah böyle sıkıntılı, acı bir azabı bizlerden uzak eylesin ve ölmeden önce görevlerimizi bilip yapıp hazırlıklı bir şekilde ahiret alemine göçüp göçmeyi nasip etsin. İnşallah Allahu Teala elimizden tutsun. Allah hepimizi muvaffak etsin.